Dört Mevsim. Gökkuşağı Ormanı, 4 adet mevsim taşının sihrini taşıyan büyülü ve bereketli bir yerdi. Ormanın güzelliği her taşın gücüyle gelen denge sayesinde korunurdu. İlkbahar taşı yeni filizlerin ve çiçeklerin gücünü, yaz taşı güneşin ısıtıcı dokunuşunu, sonbahar taşı altın sarısı yaprakların dansını ve kış taşı ise karın soğuk ama sakinleştirici sessizliğini getirirdi. Bir gün küçük ceylan Vala rüzgarın hışırtıları arasında ormanda dolaşırken gökyüzü bir anda karardı ve tuhaf bir fısıltı duydu. Mevsim taşları tehlikede, taşlar kayboluyor. Bu ürkütücü sesler Vala'nın yüreğinde büyük bir endişe yarattı. Ormanın dostu ve koruyucusu olan Vala hemen arkadaşları tavşan Foni, kanguru Lona ve sincap Zapi'ye haber verdi. Zapi iyice düşündükten sonra "Bu sıradan bir rüzgar değil, bence bir uyarı" dedi. Eğer taşlar kaybolursa mevsimler karışır, ormanda felaketler olur. Foni, "Eğer duyduğun sesler doğruysa bu ormanımızı yok eder" dedi titreyen bir sesle. Hemen bir şeyler yapmalıyız. Dörtlü tüm taşların yerlerinde olup olmadığını kontrol etmek için yola koyulmaya karar verdi. Önce ilkbahar taşının bulunduğu Çiçek Vadisi'ne doğru yola çıktılar. Vadinin etrafı rengarenk çiçeklerle kaplı ama her zamanki canlılıktan yoksundu. Kuş cıvıltıları yerini garip bir sessizliğe bırakmıştı. İlkbahar taşının olduğu yere vardıklarında karşılarında bir grup iri arı belirdi. Kraliçe arı parlak sarı kanatlarını çırparak "Burada ne işiniz var, ne istiyorsunuz?" diye haykırdı. İlkbahar taşının güvende olup olmadığını görmek için buradayız dedi Vala cesaretle. Arılar bir süre birbirine baktı ve sonunda kraliçe arı "İlkbahar taşı burada ama yine de bir terslik var. Ormanımız giderek sessizleşiyor" dedi. Vala ve arkadaşları kraliçe arıya sorunu bulacaklarını söyledi ve oradan ayrıldılar. Sıradaki durak yaz taşının bulunduğu Güneş Tepesi'ydi. Oraya ulaşmak için dik patikalardan tırmanmaları gerekti. Bu zorlu yolculuk sonunda tepeye vardıklarında taşın bir kartal tarafından korunduğunu ve yerinde olduğunu gördüler. Kartalla konuşup neler olduğunu ona anlattılar. Kartal, "Merak etmeyin, yaz taşı burada güvende. Onu bu zamana kadar korudum. Bundan sonra da hep koruyacağım" dedi. Bu sözler dört arkadaşı çok mutlu etti. Şimdi sonbahar taşını ziyaret etmeleri gerekiyordu. Biraz dinlendikten sonra yola koyuldular.
Sonbahar taşının bulunduğu rüzgar geçidine varmışlardı. Rüzgar perileri geçidin etrafında dönüyor, sonbahar taşının üzerinde harika bir dans gösterisi sunuyordu. Vala ve arkadaşları perilerin dansına hayran kaldı. İçlerinden bir tanesi "Neden buradasınız?" diye sordu. Vala periye yaşadıklarını anlattı. Peri, "Sanırım sorun kış taşı. Lütfen sorunu çözün ve ormanımızı kurtarın" dedi. Vala cesaretle başını salladı. "Merak etmeyin, ne olursa olsun bu sorunu çözeceğiz" dedi. Diğer taşların hepsi yerlerindeydi. Kontrol etmeleri gereken tek bir taş kalmıştı: kış taşı. Son durak kış taşının saklı olduğu buzlu zirveydi. Oraya ulaşmak için soğuk ve rüzgarlı yollardan geçmeleri gerekti. Zirveye doğru ilerlerken Zapi sert esen rüzgarda yere savruldu. Lona güçlü sıçramalarıyla Zapi'yi kaldırıp ona destek oldu. "Beni bırakmayacağınızı biliyordum" dedi Zapi minnetle. Zirveye vardıklarında taşın yerinde olmadığını gördüler. Sorunu bulmuşlardı. Sorun kış taşının kaybolmasıydı. Ne yapacaklardı? Onu nasıl bulacaklardı? Hiçbiri bilmiyordu. Ama bir şey yapmalıydılar. Bu sırada Zapi taşın bulunduğu yerdeki ayak izlerini fark etti. "Sanırım bu kış taşını alan kişinin ayak izleri" dedi Lona. Hep beraber izleri takip etmeye başladılar. İzler bir mağara girişinde kayboluyordu. Mağaraya girdiklerinde beyaz bir tilkinin taşın önünde beklediğini gördüler. Tilki dört arkadaşı görünce şaşkınlığını gizleyemedi. Ne olduğunu anlamamıştım. "Neden buradasınız? Evimde ne işiniz var?" dedi telaşla. Vala ormandaki sorunu anlattı. Diğer taşların hepsi kendi yerlerinde. Koruyucuları onları koruyor. Peki kış taşı neden yerinde değil de senin mağaranda dedi sinirli bir sesle. Tilki şaşırmıştı. Biraz da üzüldü. Tüm gün dışarıda kış taşını koruyorum ve artık havalar çok soğuk, çok üşüyorum. Eğer taşı mağarama getirirsem üşümeden onu koruyabilirim diye düşünmüştüm. Ama anlaşılan büyük bir soruna yol açmışım. Hemen onu yerine götürelim. Bana yardım eder misiniz dedi. Tilki ve dört arkadaş hemen işe koyuldular. Hep beraber taşı eski yerine taşıdılar. Taşı yerine koymalarıyla birlikte gökyüzünde rengarenk ışıklar parıldadı. Ormanın üzerindeki karanlık birden dağıldı. İlkbaharın yeşil filizleri yeniden açtı. Yazın sıcak rüzgarı yüzlerine vurdu. Sonbahar yaprakları altın rengiyle döküldü ve kış yumuşacık kar taneleriyle ormanı örtü gibi kapladı. Vala, Lona, Foni ve Zapi ormanın kalbine bakarken dört mevsimin mükemmel dengesinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladılar. Orman onların cesareti ve dostluğu sayesinde tekrar hayat bulmuştu.